Merhabalar hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere göstereceğim bir model, rengarenk bir model. Görüyorsunuz, çok güzel bir model. İplerim, bende kalan ipler bunlar, az kalan ipler yani. O yüzden ben de bunları değerlendirmek istedim. Siz de böyle az kalmış iplerinizi, bitmek üzere olan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz daha sonra başka yerlerde. Evet, tığımı göstereyim öncelikle. Modelim arkadaşlar bir motif modeli göstereceğim. Bu 5 renkten motif yapacağım. Bu motifle neler yapabilirsiniz? Yani bunun gibi birçok motif yaparak birleştirip daha sonra battaniye yapabilirsiniz. Şu an aklıma o geldi diye düşünüyorum. Ben yani motif göstereceğim bu 5 renkten. <coughs> Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Şimdi iplerimizi şuraya sırayla dizelim. Şöyle çekelim, onlar da gözüksün. Evet, şimdi ilk olarak ben bu rengimle başlayacağım. Krem rengimle yani. Yapacağımız şey, yani çok fazla büyütmeyeceğiz. Zaten motif göstereceğimizi de söylemiştik. Şimdi ilk olarak bir miktar zincirimi çekiyorum hanımlar. Çok fazla bir zincir çekmeyeceğim. Kare bir motif yapacağım. Yani enine boyuna ebatına eşit olacak. Oldukça basit. İnanın çok basit. Bittiği zaman siz de bana hak vereceksiniz basitliği konusunda. Güzel bir bebeğinize battaniye yapabilirsiniz. Bunun gibi birçok motif yapacaksınız. Daha sonra bu motifleri birleştirebilirsiniz. Ben bir yerde o şekilde görmüştüm. Ben şimdi size sadece motiflerini göstereceğim. Ya da başka yerde yaratıcı olup başka şekilde de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet, zincirlerimizi tamamlayalım. Görüşelim hanımlar. Evet, bu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Elimi koyuyorum. Koyduktan sonra 5 tane daha zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Tığımı sarıyorum. Bakın. Bellileştirdiğim yere ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki zincire. Şöyle bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki zincire bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan yapmış oldum yan yana. 2 tane zincirimi çekiyorum. Biraz sıkı çektim sanırım zincirimi. Şöyle tekrar çekelim. Evet. Sayıyoruz. 1, 2 değil. Üçüncüye batıyorum. İkili trabzan olarak çıkıyorum. Tığımı sarıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum.
2 tığımı sarıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Yine 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyoruz. Yine 2 zincir. Tığımızı sarıyoruz. Yine aynı şekilde 1 2 üçüncüye batıyoruz. Yine ikili bir trabzan. Şöyle hemen yanındaki zincire bir tane daha tığımızı sarıyoruz. Hemen yanına bir tane daha. Yani toplamda 3 tane yan yana yapıyoruz. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Yine aynı şekilde 1 2 3. Üçüncüye batıyorum. Yine ikili bir trabzan. Hemen yanına bir tane daha. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. Toplamda 3 tane oluyor yan yana. 2 zincir, tığımızı sarıyoruz. 1 2 üçüncüye yine batıyoruz. Evet. Yan yana trabzanlarımızı yapıyoruz. 2 zincir. Yine 1 2 üçüncüye batıyorum. Evet. Şimdi sonda görüyorsunuz başta başladığımız gibi boşlukla kapatmıştık. Sonda da yine boşluğa denk getirecektik. Bakın gayet iyi denk geldi. Yine iki tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Sayıyoruz. 1 2 3. zincire üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3. Evet, şimdi burada diğer rengimize artık geçiyoruz. Sıradaki rengimizde bunu kullanacağız. Evet, şunu artık kesebiliriz. Bu rengimizi keselim. Şöyle. Evet. Şimdi artık sarıyoruz hanımlar. Şöyle koyalım da göz önünde diğer rengimiz gözüksün. Hemen çeviriyorum. Burada bir tane kapattıktan sonra bakın aradan geçiriyorum. Alttan beyazı sıkıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Modelimi çevirdim. Tığımı sarıyorum. 3 tane yine aynı şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz buraya hanımlar.
2 zincir. Tığımızı sarıyoruz. Sıradaki boşluğumuza geçiyoruz. Evet. 3 tane yine trabzanımızı yapıyoruz yan yana. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Sıradaki boşluğa geçiyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz hanımlar. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Böyle kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Yani bunlardan büyük bir ne bileyim bir şey yapmaya kalksak ipimiz yetmeyebilirdi ama böyle model göstermede değerlendirebiliyoruz. Evet, bakın yine 3 tane trabzanımızı yapıyoruz yan yana. Oldukça yavaş göstermeye çalışıyorum. Umarım anlaşılır oluyordur. Şöyle diğer boşluğumuza geçiyoruz. Evet. Evet, şimdi sonda yine aynı şekilde yapıyoruz. İki zincirimizi çekiyoruz. Yine bakın burada biliyorsunuz ki kutucuk yapmıştık en başta. Son trabzanımı şöyle zincirin kenarına batacağım hanımlar. Dik gitmesi açısından. Evet, şimdi diğer rengimize geçeceğiz. Şimdi artık bu rengimizi kesiyorum. Evet, artık bu rengimi alabilirim. İlk olarak şurada çeviriyorum. Bir tane zincirin düğümünü yapıyorum. Daha sonra bakın yakınlaştırıyorum, arasından geçirip alttan bu ipimi sıktım. Burada 1, 2, şöyle tekrar çekelim hanımlar bu zinciri. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Çünkü şu kutucuğu atlayacağımız için biraz mesafeli olması gerekiyor. Tığımızı sarıyoruz. Bakın boşluğa yine 3 tane trabzanımızı yapıyoruz.
2 tane zincir, tığ sarıyoruz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Evet. 2 zincir, tığ sarıyoruz. Bakın. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde bu sıramızda 2 zincir, tığ sarıyoruz. Yine 3 tane yan yana trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu sırayı böyle tamamlayalım hanımlar. Evet hanımlar, sona geldik. Burada motif var görüyorsunuz. 2 zincirimi çektim. Hemen zincir tepesine batıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Ve şimdi artık bunu kesip diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimiz bu. Evet. Tığımızı hemen şurada sarıp bir tane zincirimi düğümledikten sonra bakın yakınlaştırıyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum burada. Modelimi çeviriyorum. Daha sonra bu ipleri çözümünü bulacağız arkadaşlar. Şu an kötü bir görüntüsü olabilir. Yine aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 tane yan yana. 2 tane zincirimizi çekiyoruz. Diğer kutucuğa geçiyoruz. Yine 2 tane yapıyoruz. 3 tane pardon. 2 zincirimizi çekiyoruz. Tığımızı sarıyoruz. Bakın. Diğer boşluğa geçiyoruz. Tamamen motifimiz bu şekilde hanımlar. Bittiği zaman güzelliğini göreceksiniz. Şu an bile çok güzel duruyor bence. Evet, bu şekilde gelelim arkadaşlar sıra sonuna kadar. Evet, turuncuda da sıra sonumuza geldik. Şimdi artık son rengimizin, modelimizin rengine geçiyoruz. Su yeşil rengimiz. Yine düğümümüzü yaptık. Yakınlaştırıyoruz. Şöyle arasından geçiriyorum. Alttan turuncuyu sıkıyorum. Yine burada olduğu gibi motife geldiği için 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 çevirdik. Çevirdikten sonra sarıyoruz tığımızı. Sırayla boşluklara yine 3 tane yan yana trabzanımızı yapıyoruz.
Evet, bakın iki zincir arada tığ sarıp diğer boşluğa geçiyoruz. İki zincir tığ sarıyoruz, diğer boşluğa geçiyoruz. Bu şekilde hanımlar, yapacağımız şey tamamen bu şekilde. Tabii ki bu şekilde bu kadar kalmayacak. Bunu kare olacak şekilde büyütüyoruz. Yine renkleri sırasıyla olacak şekilde. Şimdi yeşilden sonra krem, açık renk, mor, turuncuydu derken bunu kare haline getirip tekrar görüşelim. Evet, motifimiz kare haline geldi. Bakın çok tatlı oldu. Bence çok güzel oldu. Şu ipler evet kötü bir görüntü oluyor. Şimdi bunları nasıl kaybedeceğimizi de göstereceğim sizlere. Ben de farkındayım, rahatsız edici bir görüntü. Fakat ben şöyle bir göstereyim ilk önce dedim. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde yani kare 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 motifleri yapıp daha sonra battaniyede birleştirebiliyorsunuz. Yani ben o şekilde görmüştüm. Ben size şimdi tek bir motifi göstermiş oldum. Şimdi hangi renkle yapsak? Bence turuncuyla yapalım. Turuncuyla artık kenarlarını geçmeye başlayalım. Onu da göstermiş olalım. Şöyle. İplerimiz de gözüksün. Çeviriyorum şöyle. Hemen hangi köşesinden başlayacağımızın çok bir önemi yok. Ben şu köşeden başlamak istiyorum. Arasından geçiriyorum şöyle. 3 tane zincirimi çekmek istiyorum. Şöyle 2, 3 zincirimi çektikten sonra şöyle evet tığımızı sarıyoruz. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane de kenardaki iki tane olmuş oldu. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı kutucuğa yine iki tane daha yan yana trabzanımı yapıyorum. Evet. Daha sonra tığımızı sarıyoruz. Bakın trabzan tepelerine ikili trabzanlar yapıyoruz. Kenar yapıyoruz. Yani bu şekilde kenarını yapmış oluyoruz. Turuncu renk çok güzel oldu bence. Evet. Boşluğa yine iki tane gelecek şekilde trabzan yapıyoruz. Bakın. Sonuçta kenarını yapmadığımız zaman ipler çok hoş bir görüntüde gözükmüyor. Şöyle yapalım. Evet. Bu sayede de ipleri de toparlamış oluyoruz. Yine ortada aynı şekilde iki trabzan gelecek şekilde yapıyoruz.
Yine görüyorsunuz trabzan tepelerini 3 tane, yine 3 tane trabzanımız olduğu için 3 tane geliyor buraya. Boşluğa yine 2 tane sığacak şekilde yapıyoruz. Evet, yine hanımlar tamamen motifimiz bu şekilde. Güzel bir motif oldu bence. Renkler çok iyi oldu. En azından renkleri değerlendirmiş olduk. Sayede de bir tane motif model göstermiş olduk. Ben çok beğendim. Biraz zahmetli olabilir böyle bir sürü motif yapıp battaniye çevirmek ama sonunda çok güzel olur bence. Harika olur. Rengarenk güzel olabilir. Yani zahmetten korkmayanlara <laughs> bence çok iyi bir örnek, iyi bir model, iyi de bir tavsiye. Evet, burada köşeye geldik. Köşeye o yüzden bekledim göstermek için. Yine aynı şekilde bakın. 2 tane trabzanımı yapacağım. 2 tane zincirimi çekip aynı boşluğa yine 2 tane daha trabzan yapacağım. Çünkü köşeleri biraz zincirlerini büyük yaptığımız için alana daha mesafesi büyük. O şekilde yapıyoruz. Evet. Bakın. Kenarlarını da bu şekilde bitirdikten sonra tekrar görüşelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın kenarlarımızı da yaptık. İplerimiz de artık gözükmüyor. Modelimiz tamamen bu. Bakın şöyle göstereyim. Kenarlarımız da gittik. Harika bir motif. Bu şekilde bir sürü motif yaparak bebeklerinize güzel bir battaniye yapabilirsiniz. Mutlaka tavsiye ediyorum. Çok güzel oldu bence. Şöyle gösterelim. Bakın. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Evet, videomu beğendiyseniz beğenebilirsiniz butona basarak. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun hanımlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.